Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her gün için uygulayabileceğiniz, hayatınızı kolaylaştıracak ve daha verimli hale getirecek etkili komploları paylaşacağım. Videoda, U C farklı alanda toplam yedi pratik ve denenmiş komplo stratejisi göstereceğim. İş hayatınızdan, kişisel ilişkilerinize, hatta günlük rutininize kadar birçok alanda size yardımcı olacak bu ipuçlarını kaçırmayın. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her gün için kullanabileceğiniz etkili komploları ve kehanetleri paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Pazartesi günleri yeni başlangıçların günü olduğu için, bu güne özel bir komplo ile pozitif enerjiyle haftaya başlamanızı öneririm. Pazartesi sabahı, güneş doğmadan önce, pencerenizin önünde durun ve güneşe doğru U C kez, ye bu hafta başarı ve mutluluk dolu olsun diye fısıldayın. Ardından, bir bardak suya U C damla limon suyu damlatın ve bu suyu için. Bu basit ritüel, haftanızın olumlu geçmesine yardımcı olacaktır. Ayrıca, pazartesi günleri için özel bir kehanet yöntemi de var. Bir kağıt parçasına haftanızla ilgili U C dileğinizi yazın. Kağıdı U C kez katlayın ve yastığınızın altına koyun. Sabah uyandığınızda, kağıdı açın ve dileklerinizi tekrar okuyun. Bu, bilinçaltınızın hedeflerinize odaklanmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın, dileklerinizin net ve gerçekçi olması önemlidir. Çok büyük ve imkansız dilekler yerine, ulaşılabilir hedefler belirlemeye çalışın. Örneğin, e bu hafta daha düzenli çalışacağım veya e bu hafta ailemle daha fazla zaman geçireceğim gibi dilekler daha etkili olacaktır. Salı günleri ise, enerjimizi daha çok iş ve kariyerimize odaklamamız gereken günlerdir. Salı günü sabahı, iş yerinize giderken veya evden çalışıyorsanız, çalışma alanınıza girmeden önce, derin bir nefes alın ve e bugün başarıya ulaşacağım diye U C kez tekrarlayın. Ardından, çalışma masanızın üzerine yeşil bir tas koyun. Yeşil, bereket ve başarıyı temsil eder. Bu basit ritüel, gün boyunca odaklanmanıza ve verimliliğinizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca, salı günleri, iş görüşmeleri veya önemli sunumlar için de oldukça uygundur. Bu tür etkinlikler öncesinde, kendinize güveninizi artırmak için, aynaya bakarak "Ben başarılıyım ve her şey yolunda gidecek" diye tekrarlayabilirsiniz. Kendinize olan inancınız, başarınızın en önemli anahtarlarından biridir. Unutmayın, olumlu düşünceler, olumlu sonuçlar doğurur. Çarşamba günleri, iletişim ve sosyal ilişkiler için idealdir. Bugün, sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirmeye ve iletişiminizi güçlendirmeye odaklanabilirsiniz.
Çarşamba günü, sevdiğiniz birine küçük bir hediye alın veya onlara güzel bir mesaj gönderin. Bu, aranızdaki bağı güçlendirecektir. Ayrıca, Çarşamba günleri, yeni insanlarla tanışmak ve sosyal çevrenizi genişletmek için de oldukça uygundur. Yeni insanlarla tanışırken, kendinizi rahat ve özgüvenli hissetmeniz önemlidir. Unutmayın, gülümsemek ve pozitif bir tutum sergilemek, başkalarının size karşı daha olumlu bir yaklaşım sergilemesini sağlayacaktır. Perşembe günleri ise, Çarşamba gününden aldığınız olumlu enerjiyi kullanarak, hafta boyunca yaptığınız işlerin sonuçlarını değerlendirmeniz ve gelecek hafta için planlar yapmanız için idealdir. Perşembe akşamı, bir fincan sıcak içecek içerken, haftanızın nasıl geçtiğini değerlendirin ve gelecek hafta için hedeflerinizi belirleyin. Bu, kendinizi daha organize hissetmenizi ve geleceğe daha güvenli bakmanızı sağlayacaktır. Hafta boyunca yaşadığınız olumlu ve olumsuz deneyimleri not ederek, kendinizi daha iyi tanımanıza ve gelecekteki kararlarınızda daha bilincili olmanıza yardımcı olabilirsiniz. Bu küçük ipuçları, haftanızın daha verimli ve mutlu geçmesine yardımcı olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her gün için etkili olabilecek bazı komploları, duaları ve ritüelleri paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Cuma günleri için, özellikle iş hayatınızda veya kariyerinizde başarıyı çekmek istiyorsanız, güçlü bir niyet belirlemeniz çok önemli. Cuma gününün enerjisini kullanarak, hedeflerinize odaklanın ve bunları kağıda yazın. Yazarken, hedeflerinize ulaştığınızı hayal edin, hissetmeye çalışın. Bu yazıyı, kırmızı bir mumun yanarken yanına koyun ve mum yanarken, hedefleriniz için şükran duyun. Bu ritüeli, U C Cuma günü tekrarlayabilirsiniz. Ayrıca, Cuma günleri yeşil bir tas taşımak da maddi refahı çekmenize yardımcı olabilir. Örneğin, Aventurin tası oldukça etkilidir. Unutmayın, niyetinizin güçlü ve net olması çok önemli. Sadece dilemek yetmez, gerçekten istediğinizi inanarak ve hissetmeniz gerekir. Cuma günleri, pozitif düşüncelere odaklanın ve kendinize olan inancınızı besleyin. Cumartesi sabahları ise, kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için özel dualar okuyabilirsiniz. Bu dualar, negatif enerjilerden arınmanıza ve huzur bulmanıza yardımcı olacaktır. Örneğin, "Ey Allah'ım, beni ve sevdiklerimi her türlü kötülükten koru, yollarımızı aydınlat ve huzur ver." şeklinde bir dua edebilirsiniz.
Bu duayı, güneş doğarken, yüzünüz güneşe donuk bir şekilde okuyun. Ayrıca, sevdiklerinizin fotoğraflarını yanınıza alarak, onlar için de dua edebilirsiniz. Bu duaları, samimiyetle ve içtenlikle okuyun. Unutmayın, duanın gücü, inancınızdan gelir. Samimiyetiniz, duanızın kabul edilme olasılığını artırır. Cumartesi sabahları, kendinize zaman ayırın, meditasyon yapın veya doğada yürüyüşe çıkın. Bu şekilde, kendinizi yenileyebilir ve pozitif enerjiyle doldurabilirsiniz. Huzurlu bir cumartesi sabahı geçirmeniz dileğiyle. Pazar günü, birçok kültürde kutsal bir gündür. Bu günü, kendinize ve ruhunuz için ayırın. Kutsal kitaplarınızı okuyabilir, dua edebilir veya meditasyon yapabilirsiniz. Pazar günü, içsel huzura ulaşmak ve ruhsal olarak beslenmek için mükemmel bir zamandır. Bugün, kendinizi affedin, başkalarını affedin ve pozitif enerjiye odaklanın. Pazar günleri, aile ve sevdiklerinizle vakit geçirmek, onlarla bağlarınızı güçlendirmek için de idealdir. Birlikte yemek yiyebilir, sohbet edebilir veya bir aktivite yapabilirsiniz. Bugün, şükran duygusuyla dolu geçirin ve hayatınızdaki güzellikleri takdir edin. Pazar gününün huzurlu ve bereketli geçmesini diliyorum. Unutmayın, her günün kendine özgü bir enerjisi vardır ve bu enerjileri doğru şekilde kullanarak hayatınızı olumlu yönde etkileyebilirsiniz.